Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde bordo yazmam var. Bordo yazmamın kenarında sizinle tek sıra bir örnek paylaşacağım ama tek sıra olduğuna ikna olmanız zor olabilir. Gerçekten çok güzel ve gösterişli bir tek sıra örnek. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım oyam için hazırlarken. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı öğrenmek isteyen arkadaşlara da YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdıklarında benim daha öncesinde detaylı bir şekilde anlattığım videomu bulabileceklerini hatırlatalım. Kullandığım ipim yazmamla aynı renkte Altın Başak marka 790 numara bordo. Kullandığım tığım da bugün 21 numara bir tığ kullanacağım arkadaşlar. Tek sıra giden bir örnek. Hemen yapımına başlamak istiyorum. Farklı bir örnek. İlk kez göreceksiniz büyük bir ihtimalle. Ben bu örneği yeni gördüm. Daha öncesinde bir yazmanın kenarını hiç bitirmedim ama bu örnek için bence bir tane ip yeterli gelmeyebilir, yetmeyebilir. Eğer bu oyayı yapmayı düşünürseniz birden fazla ip harcamanız gerekeceğini de hesaba katmanız gerekiyor. İlmeğimi oluşturdum. Geldim tığ battımın altından giriyorum. Sık iğne ile ipimi buraya tutturdum. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Örümcek yapacağım. Başlama noktam gevşemesin daha sonra diye. Şöyle yaklaşık 3 tığ battı uzunluğunda olacak kadar bir örümcek yaptım. Üstüne 8 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ters yönlü döndüm. Birinci zincirimden sık iğne ile giriyorum. Burada böyle bir yuva oldu. Bu yuvamın üstüne 3 tane zincir çektim. Tekrar oyamın düz tarafını döndüm. Düz yönü bu şekilde. Burada arkadaşlar bir defa doluyorum. Oluşturduğum şu 8 zincir ama birine sık iğne yaptık. Aslında 7 zincir olmuş oldu. Yuvadan 5 tane yan yana trabzan yapıyorum. Bir defa doluyorum. İkişer ikişer çıkarak yapıyorum. 3 oldu şu anda benimki. Bir doladım. 2, 2 çıktım. 4, 1 doladım. 2, 2 çıktım. 5. Şimdi bunun üstüne yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Bana Instagram'dan bir takipçim göndermiş. Bana da çok farklı geldi. Yapmak istedim. Diğer yönünü döndüm örneğimin ters tarafından. Son yaptığım trabzanın tepesine 7 zincirimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Düz yönünü döndüm. Bir defa doluyorum. Yine bu 7 zincir çekerek yaptığım yuvadan giriyorum. İkişer ikişer çıktım, trabzanımı yaptım. Üstüne bir defa dolayıp 2 2 çıkarak buradaki trabzan sayısını 5'e tamamlıyorum. Şu anda 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu.
Yine 7 zincir çekiyorum. 7. Yine örneğin ters yönünü döndüm. Son yaptığım trabzanımın tepesinden 7 zincirimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne yine 3 zincir çektim. Döndüm düz yönünü. Bir defa doluyorum. Yine yuvaya geliyorum. Yine yan yana 5 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Şu anda 3 dizi oldu. 4 dizi yapacağız. Yine 7 tane zincir çekiyorum. Örneğimin diğer yönünü döndüm. Geldim. Son trabzanımın tepesinden 7 zincirimi yuvaya çevirdim. Kirpik gibi düğümledim. Üstüne 3 zincir çekiyorum. Diğer tarafını döndüm. Düz tarafı şu anda. Bir defa dolayarak ikişer ikişer çıkarak çok fazla trabzanları da upuzun yapmamaya çalışıyorum. Biraz minik olsun. Çünkü bunların bir de karşı tarafı yapılacak. Çok fazla büyük olmaması gerekiyor. Yine şu an 5.'yi yaptım. Bu şekilde. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Yuvaya 3 zincirle kapattım. Burası bitirme noktası olduğu için 3 tane zincirle yuvadan kapatıyorum. Bu şekilde oldu. Biraz daha netleştireyim. Şimdi burada arkadaşlar yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doluyorum yuvanın karşısına. Giriyorum ve ikişer ikişer çıkarak burada da yine 5 tane trabzan yapıyorum yan yana. Şu anda üçüncüyü yapıyorum. Dördüncü, beşinci. 5 tane trabzan yaptıktan sonra başka hiçbir şey yapmadan bir alttaki yuvaya sık iğne ile giriyorum. Bu şekilde. Üstüne 3 zincir çektim. Yine bir kere doladım. İkişer ikişer çıktım. İkinci, üçüncü, bir dolayıp dördüncü trabzanımı yapıyorum. Beşinci trabzan düzeni hiç değişmiyor. Her tarafta aynı. Yine burada da 5 tane trabzanı tamamladım. Geldim bir sonraki yuvadan tutturuyorum. Böylece şöyle karşıları oluşmuş oldu. Üst üste fiyonk gibi oluyor aslında. Yine 3 zincir çektim. Bir dolayıp şöyle yuvadan, yuvayı da göstereyim size. Bir defa doluyorum. Ve buraya da yine 5 tane trabzan yapıyorum. Şu anda benimki dördüncüyü yapıyorum. 5. 5 taneyi tamamladıktan sonra hemen şuradaki diğer yuvadan tutturdum. Yine üstüne 3 zincir çektim. Bir doluyorum. Bu yuvadayız. Sıra bu yuvaya geldi. 5 tane. Buraya trabzan yapılıyor. 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. Burayı bitirirken farklı bitiriyoruz. Son yerdeyiz. 3 zincir çektim üstüne.
Geliyorum. Yuvadan bir kere tutturuyorum. Kendi yuvasından bu şekilde. Bir de şuradaki yuva olarak kullandığımız en başta bir tane zincir vardı. O zincirin önünden girdim. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. Başlarken yaptığım örümceğimin büyüklüğüne benzer büyüklükte örümceğimi yapıyorum. Şöyle yaptım. 1, 2, 3 tane tığ battıda boşluk bıraktım. 4. tığ battının altından sık iğne ile örümceğimi tutturdum. Böylece oyamın bir motifi oluşmuş oldu. Bu şekilde. Bir tane daha yapacağım. Şimdi iki tane üst üste burada örümcek olacağı için başlarken zincirle başlıyorum. Yine örümceğimi yaptım. Yine üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaç oldu? 4 oldu tekrar. 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Diğer yönünü döndüm örneğimin. Diğer tarafta ilk zincirden 8 zincirimi sık iğne ile tutturuyorum birinci zincirimi. Sonra buradan bir yuva oluşmuş oluyor. Sık iğne ile tutturdum. Üstüne 3 tane zincir çekiyorum. Düz yönünü döndüm örneğimin. Şimdi buradan bir defa dolayıp bu yuvaya 5 tane trabzan yaparak devam edeceğim. Bir doluyorum, 2 2 çıkıyorum. Çok fazla trabzanları uzatmıyorum. Ne demek istediğimi anladınız diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla trabzanları uzun yaparsanız çok kalın olur arkadaşlar. Ona dikkat etmek lazım. 3 oldu. 4. trabzanım, 5. trabzanım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Ters yönünü dönüyorum. Son trabzanımın tepesinden tutturdum. Üstüne 3 tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Yaptığım yuvadan giriyorum. Yine buraya da aynı şekilde 5 trabzan. Aslında yapması çok kolay. Sadece ilerleme ve geri dönüş mantığını biraz kavramakta zorluk çekmiş olabilirsiniz. Büyük bir ihtimalle benim takipçim de aynı sıkıntıyı yaşamıştı. Onun da bu şekilde göndermiş olduğu örneği anlatmış olalım. Yine 5 trabzanımı tamamladım. Üzerine 7 tane zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Son yaptığım trabzanımın tepesine sık iğne ile tutturdum. 3 tane zincir çekiyorum. Düz yönlü döndüm. Yine bir trabzan. Trabzan düzeni hiç değişmiyor. Bir dolayıp ikişer ikişer çıkarak yapıyoruz. Şu anda 3 oldu. Bir doladım. Dördüncü. Bir doladım. Beşinci. 5'e tamamladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Döndüm diğer yönünü ve son yaptığım trabzanımın tepesine yuvamı oluşturdum. Yine 3 zincir çekerek başlıyorum.
Bir doladım. Yuvaya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan yaptım. Üstüne 3 tane zincirimi çektim. Burası uç nokta olduğu için 3 zincirle yine yuvadan kapatıyoruz demiştik birinci motifimizi örerken. Yine 3 zincirle başlıyorum. Bir doladım. Bu sefer karşıları beşer beşer trabzan yapıp döneceğim. Hemen devam etmek istiyorum. Biraz daha yakından göstereyim size, daha net olsun. Biraz yakına odaklamak istedim ama evet oldu. Şimdi yuvadan girdim. 2 2 çıkıyorum. İkinci trabzanım. Bir doluyorum. Üçüncü trabzanım. Dördüncü <clears throat> ve beşinci. 5 tane trabzan yaptıktan sonra başka hiçbir şey yapmadan bir sonraki yuvaya sık iğne ile geçiyoruz. Sık iğne ile geçtik. 3 zincir çekiyoruz üstüne. Bir doluyorum ve yuvaya ikişer ikişer çıkarak üçüncü, dördüncü ve beşinci trabzanımı yaptım. Sonra bir sonraki yuvaya yine sık iğne ile girdim. Yine 3 zincir çekiyorum önce. Yine bir doluyorum ve ikişer ikişer çıkarak beşer beşer her yuvaya trabzanımı yapıyorum. Söylediğim şekilde yaparsanız benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. O konuda hiçbir endişeniz olmasın. Örnek mendilimin kenarında modelimi sayılarını tam olarak düzeltmeden sizinle paylaşmıyorum zaten. Bu da yine sayılarını ayarladığım bir modeldi. Son yuvadayız. Yine 3 zincirle başlıyorum. Bir defa doladım. Birinci trabzanım, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Bitirirken 3 zincir çekiyorum. Aynı yuvamdan bir kere kapatıyorum 3 zincirimi. Sonra şuradaki örümcekten sonra bir tane zincirim var. Yuva olarak kullanmıştım. Onun önünden girdim. Yine sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir tane sıkıca zincir çektim. İlk yaptığım örümceğimin büyüklüğüne benzer büyüklükte bir örümcek daha yapıyorum. Ve yine tığ battıya geldik. 1, 2, 3 tane boşluk bırakıp dördüncünün altından <laughs> giriyoruz. Bir türlü giremedim bu dördüncünün altından. Biraz önce de takılmıştı. Giriyoruz. Bir tane zincir çekip aynı şekilde örneğimizi yapmaya devam ediyoruz. Ben şimdi size birazcık bunu çoğaltıp göstermek istiyorum. Çoğaltıp ütülendiğinde çok daha güzel görünen bir model. Ben örneğimin yanına birkaç tane daha ekledim arkadaşlar. Ütüyle hafifçe düzelttim. Bittiği zaman bu şekilde görünen bir örnek olacak. Ben çok beğendim görünüşünü aslında. Çok fazla böyle salkım oyaları ya da bu kadar uzun oyaları sevmesem de bu çok güzel oldu. Siz de benim gibi daha küçük oyaları seviyorsanız ben mesela bunu böyle 4 dilimden yaptım ama daha 3 dilimle de yapılabilir. Güzel ve farklı bir model oldu. Hep aynı modelleri görmekten sıkıldık diyenler bence bu modeli çok beğenecek. Böyle salkım bir model. İnşallah güzel beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Instagram'da yakın plan fotoğrafını Oradan da bakabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum.